Merhaba değerli izleyenler. Bir videomuzda tekrar birlikteyiz. Daha önce söylediğim gibi bu videolar dizisini anlayabilmek için baştan başlamak gerekli. Ortasından bakıldığı zaman herhangi bir şey anlamak zorlaşacaktır. Bu videonun konusu şeytanla uğraşmak. Eğer ki biz yeni bir dünyaya geçeceksek yeniliklerle geçmemiz gerekir. Yenilikleri elde edebilmek için de başlangıç ile sonucu karşı karşıya getirmek lazım. Ve bu arada neler oldu bitti onlardan da dersler ve ibretler çıkarmak lazım. Başlangıçtan başlarsak eğer, ne denilmişti? Yeryüzüne birbirinizle düşman olarak inin. Kim bu düşmanlar? İnsan ile şeytan. Evet. İnsanın tek düşmanı şeytan. Şimdi oradaki cümleyi biraz dikkate alırsak eğer anlamını daha rahat çözmüş olacağız. Ne demiş Yüce Allah? Birbirinize düşman olarak inin. Yani siz şeytana dost, şeytan da size düşman olarak inin denilmemiştir. İkiniz birbirinize düşman olarak inin. Bu ne demek yani? Yani şeytan bizimle uğraşırken bizim de onunla uğraşmamız gerektiği anlamındadır. Tarihe baktığımız zaman, tabi tarihe neden bakıyoruz o da ayrı bir konu. Bakmanın da bir anlamı vardır. Tarihten dersler ve ibretler çıkarmak için tarihe bakıyoruz. Yoksa ha bir hikaye ha bir tarih olayı. Değişen bir şey olmaz. Neyse, konuya dönelim gene.
E, madem ki sürekli e, şu şekilde e, ortama e, algılanan tabir, şeytanın bizimle uğraştığı şeklinde. E madem düşman isek bizim de şeytana, şeytanla uğraşmamız gerekmiyor mu? Gerekiyor. Niye uğraşmıyoruz peki? Tembelliğimizden mi, bilgisizliğimiz, bilgisizliğimizden mi, zayıflığımızdan mıdır? Kendimizi önce bir kurcalayıp ona göre madem ki şeytan bizim düşmanımız, bizim de şeytanla uğraşmamız gerekiyor o halde. Sadece yani iki tarafın sahada maç yapmasına e, benzer olduğunu düşünürsek, sanki bir tarafın kalesi var, diğer tarafın kalesi yok ve diğer taraf sürekli kendiliğinden gol atar, öbür taraf da hiç mücadele etmeden golleri seyreder durur. Yani insanla şeytan arasındaki vaziyet gördüğümüz kadarıyla bu şekilde görünüyor. E madem ki düşmansak ya da iki taraf isek birbiriyle mücadele eden, neden mücadele etmeyelim şeytanla? Etmemiz gerekiyor demek ki. Etmiyoruz. Etmiyorsak bu bizim bir eksiğimiz. O halde etmemiz gerekir. Nasıl edeceğiz peki? E, o konuda işte konuyu şimdiye kadar bu şekilde gündeme getirmediğimiz için ne şekilde olacağı konusunda da çıkmaza gireceğiz, zorlanacağız. Yol, yöntem üretememekten. Şöyle olabilir. Şeytan insanlara kötülük yaptırır. Doğruyu yanlış olarak gösterir. Yanlışı doğru olarak gösterir. Bu onun görevlerinden. Doğru olan ne varsa bize yanlış olarak göstermesi. Her neyse, mücadele şekli şu şekil. Hani nerede göremiyoruz, dokunamıyoruz. Belki o sebepten dolayı da onun varlığını yok saymışızdır bugüne kadar. Fakat her gözümüze görünmeyen yok demek değildir. Nasıl göreceğiz onu? Gaybi olan bir varlığı ortaya koyduğu eserlerinden.
Nasıl ki Allah'ı eserlerinden görüp biliyorsak, şeytanı da aynı şekilde eserlerinden görüp bilmek durumundayız. Herkes şeytanın görünmesini kendisinden bakarak görebilir. Belli bir yaştan sonra mutlaka az ya da çok günah işlenmiştir. Bu günahlar atılıp kenara itilecek bir şey değildir. Hani unutup yapılmamış hesabıyla bir duruşa sahip olmak doğru değildir. Yapılmış olan günahlar kenara atılmaz. Aslında onlar şeytana karşı en koruyucu zırhlardır. Şeytan birinci, ikinci, üçüncü kaç tane hamlesini yaptıysa yapmıştır. Kişiyi yere sermiştir, dövmüştür, falandır, filandır. Ona olmadık şeyler yaptırmıştır diyelim. Kişi bunları atmalı mı? Hayır. Onları yanında tutmalı. Şeytan daha sonraki e, hamlelerde bulunduğu zaman o hamlelere karşı o daha önceki hamleleri öne çıkarıp yeni hamleleri engelleyecektir. Yok eğer o günahlar bir kenara atılıp hiç yapılmamış hesabıyla bir duruşa sahip olunduğu zaman yeni hamlelere açık olunur. Şeytanın yeni darbelerini yemeye hazır bir vaziyette olunur. Ee, konuyu uzatmamak gayesiyle noktalayalım. Umarım anlaşılmıştır bu konunun e, detayı. Yazacağım da aslında videonun altında. Umarım ki tabii ki. Bu konuyu genelleştirelim hep birlikte. Mevcut olan alışkanlık şeklimiz şeytanın bizimle uğraştığı. Eğer yeni dünya oluşturursak Artık bizim de şeytanla uğraşmamız gerektiğini bilmemiz lazım. Eğer biz de ona karşı hamleler yapmazsak, onun hamlelerine sürekli maruz kalır, yenildikçe yeniliriz. Bu konuyu daha da detaylandırabiliriz. El birliğiyle ne şekilde korunma hamleleri geliştirilebilir? Herkes bir şeyler üretebilir bu konuda. Benim yapabildiğim günahlar. Günahlar unutulmayacak, atılmayacak. Bir zırh olarak şeytana karşı yanda bulunacak. Bu kadar diyelim. Bu konuyu da bu şekilde noktalayalım. Umarım faydalı olmuştur. Evet, bu kadar.